Bir bardak yağ.
125 gram yağ. Döküyoruz. <laughs> Ver ver ver. Tamam. Ağzına sakın değdirme, tamam mı eline? Bir şey olmaz, sonra yıkarsın. Sonra bir su bardağı pudra şekeri.
Pudra bu mu?
Evet. Dikkat et içine. Çok yukarıdan dökme. Ver bardağı bana. Sonra bir su bardağı nişasta.
Yağ. Nişasta.
O bir çay bardağı söyle.
Bir çay bardağı nişasta.
<laughs> Yağ.
Yağ.
Yukarıdan dökme, aşağıdan. Ver bardağı bana. Bir su bardağı nişasta.
Evet.
Söyle.
Bunun adı neydi?
Bir su bardağı nişasta.
Bir su bardağı nişasta.
Evet. Aşağıdan döküyoruz. Bak, aşağıdan dökmediğin için bangoların üstüne döküldü. Ver. Şimdi ne koyacaksın?
Yumurta.
Kaç tane yumurta?
2.
Evet, güzel tut. Eline gelecek. Havadan döktün Mert'i. Seni sürekli uyarıyorum anneciğim. Bak, bak görüyor musun nerelere kadar gitti?
Şimdi onları.
Şimdi bu bir paket şekerli vanilin.
Evet. Döküyoruz.
Yine havadan döktün. Bak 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 bak. Şimdi bir paket de kabartma tozu.
Kabartma tozu.
Bitti mi bu da? Bitmemiş. Şimdi elini güzelce yoğuruyorsun.
Kar gibi oldu.
Evet.
Yumruyor mu ya?
Dur, sana karıştırıcı vereyim, karıştır. Bunu dökünce yoğurursun.
Tamam.
Sana küçük karıştırıcı vereyim. Çok havadan karıştırma ama. Çok sıçratma, dökülmesin malzemeler.
Ay.
Bak ne güzel görüntü oldu. Tut tut, elinde de tut, kaymasın. Buradan tut, bak buradan tutarsan olur. Heh.
Bütün beyazlar gitmesi mi lazım?
Evet, iyice birbirine harmanlanması lazım, karışması lazım. Aa, ne koymayı unuttum?
Ne? Un.
Bir çay kaşığı ucu kadar tarçın.
Bak dayı, şu an anneannemdeyiz, size söylemeyi.
Ha, şimdi karıştır getirmiş olur.
Kahverengi mi olması lazım?
Evet, biraz daha tam yeterli. İyice karıştır. Oo, bak ne güzel renk almış, gördün mü?
Hı hı.
Ben biraz karıştırayım. Sonra unu dökelim.
Ya ben.
Bunu da elinle yapacaksın, tamam mı?
Kahverengi oldu.
Yumurta rengini aldı. Biraz daha tarçın koyabiliriz. Biraz daha koyalım, sen karıştır.
Hı.
Tarçın güzel oldu. Bayağı da yapmadık seninle, değil mi?
Evet.
Eskiden çok yapıyorduk Mert, hatırlıyor musun? Ne yemekler, ne kekler, ne kurabiyeler. Of of.
Şu an anneannemdeyiz.
<laughs> Sen de duruyorsun ya, şu anda nerede gidiyor? Tamam, iyice karışmış o sanki. Şimdi 3 su bardağı un.
Un.
Evet.
Bunu ne yapacağız?
O öyle dursun. Onun içine un dökeceğiz. Ha, bunu mu ne yapacağız dedin şunu?
Ben de... Hı?
Şunu çıkaracağız içinden.
Elimle yapacağım.
Evet. Ellerimizi başlamadan önce yıkamıştık.
Aa, ellerimizi eldiven takalım varsa.
Eldiven var ama sen elinle yap.
Aa, ben eldiven.
Hmm.
Olur mu?
Olur.
Sen el.
Ben elimle yapacağım. Bekle, dökme sakın. Aa, eldiven.
Aa, vardı. Oy. Heh. Eldiven takacağım çünkü ellerim pislenmesin diye. Hı. Ama siyah.
Olsun.
Hı, siyah.
Getir onu da.
Şimdi her şey karış. Biliyorum.
Ya dur, olmadı.
Tamam oldu. Şimdi al. Kaç su bardağı un?
3.
Evet hadi dök. Yukarıdan dökme tamam mı? 1.
<laughs>
Tabii bunu kıvamına göre 3,5 da olabilir. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. 2. Bu arada yoğur, yoğur.
3.
Yoğur, iç içe geçmesi lazım.
Onu da dökelim. Onu da dökeyim.
Bunu yavaş yavaş eklememiz gerekiyordu. Bu da 3.
Ben bakayım.
Bu kaçıncı?
Üçüncü.
Evet hadi şimdi yoğur. Lazım olursa biraz daha ekleriz. Hayır.
Hayır, gelsin.
Vardı, babama aldırdı sabah. Hamur yapıyor. Etrafı dökme hamur tamam mı anne? Dur, ben açayım sana, ben açayım. Dur abi hamur yapıyor. Güzel yoğur.
Çok güzel oynaması. Oy.
Hayır Yiğit gel, Yiğit gel. Çek önüne, çek önüne.
Yiğit, bak. <laughs> Yiğit geliyor.
Hadi sen bir tane geçeyim. Anneciğim ama sen sadece onu yoğuruyorsun. Hepsini yoğurman lazım. Bak burada kenarda unlar var. Hepsi karışmamış. Biraz da ben yoğurayım. Tamam güzel yoğur o zaman.
Ben. Anne kollarım.
Tamam açıyorum, geliyorum açıyorum.
Anne kollarım. Çeker misin? Heh.
Dur.
Şimdi ceviz kıracağım. Kapattık az önce. Çekiyoruz.
Bana da ver, ben de kırayım. Onu kırma, başka al. Başka al. Ne? Mert'im.
Bu kırılmıyor.
E tamam ben sana başka al dedim.
Anne sen kırma.
Yapayım hızlı bitsin. Elinde tutman gerekiyor. Bak ceviz böyle uçar işte. Tüh ya keşke. Gerçekten. Daha hiç kıramadım. Mert'im eyvah.
Sen de öyle.
Benim gibi böyle ufala tamam mı? Sonra hamuru yuvarlamaya geçelim. Biraz yiyeyim. Sen de ye.
Bak küçültüyor.
Çok. Kurabiyenin üstüne batıracağız ya. Küçültmemiz lazım.
Benimki bitiyor. Oh.
Tut elini. Cevizi kırarken tut bak ben kırıyorum anneciğim. Ceviz her yere uçar yoksa. Müthiş bir aktivite oluyor bu senin için.
Ha?
Müthiş bir aktivite oluyor bu senin için.
Hı.
<clears throat> Of.
Sen de uçuruyorum. <laughs> Kuş gibi. O buradan 100 tane çıkar. O iyi tahtayı kırmışım.
Elinle tut. Suratıma gelecek. Heh.
Tutmadım ama bu hafifmiş. Aa bu bozuk mu? Anne bu bozuk mu?
Bozuksa koyma. Bakayım. Kurumuş koyma. Başka. Kurumuş anne.
Çöpü uçtu. Hı. Kurumuş değil. Benimki bitiyor.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorduk biz? Neyli kurabiye?
Cevizli tarçınlı kurabiye.
Aferin, unutmamışsın. Bunu yaptıktan sonra ne yapacağız?
Yoğuracağız. Yoğuracağız.
Yuvarlaklar yapacağız.
Evet. Ne?
Sonra yumurta akını bulaştırıp evde yaptık, bitti evdeki.
Biz bunu bir kere yapmıştık. Evde var. Hı.
Beğendik. Şimdi anneanneye yapıyoruz.
Anneanneme gitmeme ne zaman gideceğim?
Ne demek? Ha, şey dükkanı mı?
Onu. Hı.
Bilmiyorum ki. Anneanne aramadı. Yiğit Mert alayım demedi. Demek ki erken eve gelecek.
Hı.
Boş ver, ne yapacağım orada? Bak ne güzel beraber kurabiye yapıyoruz.
Yiğit'i yatırdıktan sonra da seninle keyif yapacağız.
Peki keyfi.
Çikolata.
Ha, çikolataları mı yiyeceğiz?
Hı. 20 ama. 20 dolar. Bu kuru mu?
Bakayım. Değil. Mert'im. Senin tuvaletin mi var? Git yap hadi. Yap gel.
Yok.
Yap gel, devam edersin.
Tamam. Geliyorum, tamam mı?
Hemen gel Mert. Seni bekliyoruz.
Tamam. Bay bay. Çişimi yaptım. Ellerimi yıkadım geldim.
Hoş geldin Mert. Cevizler de az kaldı.
Ya benimkilerimi bitirme.
Son iki tane erişti.
Kuru mu?
Beraber.
Kuru mu?
Niye beraber yapalım? Ha, değil.
Ha, kuru mu?
Beraber yapalım, çabuk bitsin. Ben bugün bahçede biraz oturmak istiyorum.
Ben de.
Yiğit'i yatırayım.
İkimiz oturalım mı? Hem çikolata da yeriz, çay da içeriz.
Çayımızı da içelim.
Evet, ben çay içmedim. Bana koymayı unuttum.
Aa, evet. Ne demiştik?
Dışarıda içeriz.
Olur. Kahvaltıdan sonra keyif çayı içelim demiştik.
Evet. O yüzden Yiğit'i yatıralım öyle. Çünkü Yiğit uyanır. Ay, çünkü Yiğit'i yatırmadık ya bizi görür, o da gelir.
Evet. Bizi rahat bırakmaz. Aşağılara inmek ister. Biz de peşine gideriz. O yüzden o uyusun ondan sonra.
Evet.
Allah. Oo, ve kaçıncıyı kırıyorsun?
Bir.
Yani sonuncuyu. Ve ceviz işimiz de bitti.
Sonuncu da bitiyor.
Şimdi hamur yuvarlamaya geldik.
Evet. Mami dur.
Cevizlerimize bakın. Allah döktü.
100 tane var. Değil mi?
Hadi şimdi yuvarlamaya geçtik. Bak şimdi böyle benim elime bak. Böyle bir parça koparıyorsun. Yuvarlıyorsun. Sonra bir parça.
Böyle mi?
Hayır bak böyle.
Evet.
O çok küçük. Mert'im çok küçük. Sonra yumurta akına batırıyorsun. Sonra da cevize batırıyorsun.
Böyle mi?
Böyle olacak yani.
Bak böyle mi?
Evet, biraz daha al parça. Ben de küçük yapmışım. Biraz daha büyütmem lazım. Yuvarlak. Yuvarlak.
O tam yuvarlak mı?
Evet, tam yuvarlak. Bak böyle.
Böyle.
Biraz demek ki parçan küçükmüş annem. Biraz daha büyüt o parçayı.
Böyle oldu mu?
Evet oldu. Parçan küçük. Biraz daha al parça. O parça çok küçük. Tavuklar yumurtluyor. Bakayım şimdi parçana.
Dur.
Evet, yuvarlak yapıyorsun. Bak böyle yuvarlak. Heh. Yuvarlak, güzel yuvarlak yap.
Ya yapamıyorum.
O zaman sen bana bırak annem. Bu kısmı bana bırak.
Evet böyle kalsın.
Çünkü bunlar yenecek, kötü olmasın.
Ya böyle.
Bunlar yenecek anneciğim, kötü olmasın. Bu kısmı bana bırak sen.
Ya biraz.
Bakayım.
Dur. Şimdi oldu mu?
Evet. Biraz daha güzel yap. Tam yuvarlak yap anneciğim, tam yuvarlak. Efendim annem.
Evet.
Aa, başladı mı? <gasps> Mert olmadı, o hiç olmadı.
Ya ben yaptım.
Tamam, bu kısım bana kalsın. <laughs> Küstün mü?
Kurabiyelerimizi şimdi fırına atacağız.
Hadi at bakalım.
Ya tamam, korkuyorum.
<laughs> Sıcak mı? <laughs> Tamam, ben atayım.